Lisedeyken rockçıydık. O zaman okulda mescit falan yok. İlk Afyon'da. Orada bir iğde ağacı var. Onun altında müşerref olduk kendileriyle. Ondan sonra tabii hayatımız değişti. Uzak yola gideceğim. Mürşidimi görmeye. O zaman babam çok tepki gösterdi. Mesela bir arkadaşım vardı. Rahmetli oldu. O zamanki benim öğretmenlerim şimdiki halimi görseler derler ki ya Bekir böyle nasıl olmuş derler, inanmazlar yani.
Doğru.
Hani sen diyorsun ya 15 yaşındaki hali, 15 yaşındaki halim her gün evdeyiz, beraberiz yani. 15 yaşındaki halime ne diyeyim? Allah selamet <laughs> versin diyeyim yani.
Eyvallah.
Hey 15'li 15'li.
Selamünaleyküm Bekir abi.
Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Nasılsın? Nasılsın abi?
Hamdolsun. Sen nasılsın?
İyiyiz abi elhamdülillah bize. Çok şükür. Bekir abi 15 yaşındaki halini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Sayılır yani.
<laughs> Eyvallah.
Hatırladığımız kadarıyla.
Peki abi bu 15 yaşındaki halin şimdi şuradan çıkıp gelseydi ona neler söylemek isterdin? Onunla neler konuşmak isterdin?
15 yaşındaki halim lise 1.
Hı hı.
Lise 1 zamanlarım. Ondan sonra tabii 15 yaşındayken biz lisedeyken rockçıydık o zamanlar.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi böyle değişik <laughs> değişik bir şey olduk.
Doğru.
15 yaşındayken sağ olsun bir arkadaşım beni bir gül bahçesine götürdü.
Eyvallah.
Ondan sonra 15 yaşındaki halimiz değişti bizim. Tabii o zaman çocuk sayılırız yani 15 yaş.
Hı hı.
Hani gençliğe yeni adım atıyoruz. Her şeyin idrakinde değiliz. Efendime söyleyeyim. Bu gül bahçesine gitmek nasip olunca tabii bazı şeyleri orada duyduk büyüklerimizden. Ondan sonra ona göre hayatımız şekillenmeye başladı.
Hı hı.
Talip isminde bir arkadaşım beni götürmüştü. Sağ olsun.
Hı hı.
Hatta beni götürdükten sonra da o biraz şeydi, kaçaktı. Ondan sonra ona seneler sonra dedim ki Talip dedim, beni dedim götürdün.
Hı hı.
Sen dedim artık gelmiyorsun. Ben de dedim artık gitmeyeyim dedim. Yok yok dedi. Sen git dedi. Ben de geleceğim dedi. Benim vaktim var herhalde dedi.
İyi bari.
Ondan sonra bizim okuduğumuz okul kozmopolitik bir okuldu. Yani böyle 90'lı yıllar işte. 91 senesinde.
Evet.
Ondan sonra o zaman okulda mescit falan yok. Öyle müştemilat bir yer vardı. İşte böyle temizlik malzemeleri oralarda efendime söyleyeyim.
Merdiven altı.
İşte namaz kılmaya başladık o zaman. Bir şeyler öğrenmeye başladık.
Hı hı.
Tabii o zaman Muhammed Raşid Hazretleri vardı. Onu görmek nasip oldu. Allah-u Teala lütfetti. İlk Afyon'da.
Orada bir iğde ağacı var. Onun altında müşerref olduk kendileriyle. O zaman da giderken ben okuldaydım. Çok sevdiğim abilerim bir Murat 124'e binmişler. 5 kişi. Beni gördüler. Dediler gel hadi şeye gidiyoruz, ziyarete gidiyoruz Afyon'a.
Hı hı.
Ondan sonra araba dolu. İrfan abim var benim bir tane. Çok sevdiğim. İrfan abim dedi ki ben dedi çok gittim. Sen dedi hiç gitmedin. Ben dedi arabadan ineyim. Dedi sen git. İndi. Ondan sonra yazdı. Gittik beraber.
Hı hı.
Tabii ilk önce kendilerini görmedik. Daha sonra nasip oldu işte arabayla gittik falan. Elhamdülillah. Ondan sonra tabii hayatımız değişti.
Doğrudur.
İşte o namaz kılmaya falan başladık. Zaten hani annemiz babamız Allah razı olsun yani namaz kılan insanlardı. Biz de çocukluktan beri camiye gider gelirdik.
Hı hı.
O zaman ben dedim ki şeye gideceğim, uzak yola gideceğim.
Hı hı.
Mürşidimi görmeye. O zaman babam çok tepki gösterdi. Sen dedi daha gençsin, ne işin var, şöyledir, böyledir falan. Bize Afyon'a 91'de gittik.
Hı hı.
Ama menzile 94'te.
Doğru.
O zaman Konya'da Ziraat Fakültesi'nde okuyorduk. O zaman nasip olmuştu. Ondan sonra öyle gittik. 93 yılında ahirete irtihal etti Seyyidina Muhammed Raşid Hazretleri.
Hı hı.
Keşke onun vaktini böyle onunla biz 2 sene geçirebildik.
Hı hı.
Keşke onu daha iyi değerlendir derdim 15 yaşındaki halime.
Hı hı.
Ondan sonra çünkü çok kıymetli vakitlerdi. Tabii biz de çocuk olduğumuz için efendime söyleyeyim idrakinde değildik pek fazla. Ondan sonra bu nedir? Tasavvuf nedir? Efendime söyleyeyim ne yapmak gerekir? Bunları çok iyi o zaman idrak edememiştik.
Hı hı.
Şimdiki aklımız olsaydı o zaman onları idrak etmek için daha çok gayret ederdim.
Evet.
Mesela o zaman rockçıyım dedim ya, o arkadaşlarımla tabii irtibatı kopartmadık tabii ondan sonra.
Hı hı.
Onlarla da işte okuldayız netice itibariyle. Mesela bir arkadaşım vardı, rahmetli oldu. Ben ona hep, Allah rahmet eylesin, hep derdim içimden bu Burçin'i de bir götüreyim gül bahçesine diye.
Hı hı.
Çünkü çok temiz kalpli bir arkadaştı. Allah rahmet eylesin inşallah. Dinleyenler de Fatiha hediye eylesin Burçin kardeşime. İnşallah. O vefat edince dedim ki ya keşke ben ona da bahsetseydim. Öyle Allah dostları var. Efendime söyleyeyim bu zamanda da var diye. Mesela ona çok üzülürüm. O zamanki efendime söyleyeyim hani söyleyeceğim şey olurdu yani.
Hı hı.
Sevdiğin arkadaşlara bahset. Onlardan haberdar et. Sonuçta bu bir şey. Arkadaşsan bir vebal aslında. Onu bahsederdim.
Tabii o zaman gençlik işte, tabii yanlışlar yapmışızdır, etmişizdir. Ama işte tasavvufun güzelliğine insan ne kadar günah da işlese, hata da etse, efendime söyleyeyim, tövbe kapısının her zaman açık olduğunu bilmesi ve bu tövbe kapısından girmeye bir elin sana uzatılması ve senin de tekrardan sanki ilk defa başlıyormuşsun gibi tekrardan efendime söyleyeyim güzel ahlakı yaşamaya çalışmak olduğu için hep efendime söyleyeyim böyle oldu.
Hı hı.
Kürkçü dükkanına hep gitmek nasip oldu elhamdülillah.
Evet.
Yani ben şimdi 76 doğumluyum. İşte Mart'ın 20'sinde işte birkaç gün sonra 45'ten gün alacağız artık.
Hı hı.
Ondan sonra 30 seneye yakındır. İşte gidip geliyoruz.
Evet.
Ondan sonra inşallah gidip de geliriz. İnşallah bu yollarda can veririz. Ondan sonra insanlara vesile olabiliriz.
Yani 15 yaşın aslında sizin hayatınızda gerçekten çok kilit bir önemi var. Değil mi? Tam değişim sürecinde o yaşa denk gelmiş o değişim süreci.
Evet. Evet, evet. Yani o zamanki benim öğretmenlerim şimdiki halimi görseler derler ki ya bu Bekir nasıl, Bekir böyle nasıl olmuş derler, inanmazlar yani.
Doğru.
<laughs> Şimdi 18 yaşında oğlum var.
Hı hı.
Ondan sonra bakıyorum. O da benim gittiğim yollardan gidiyor.
Hı hı.
Bakıyorum rock müzik dinliyor falan.
<laughs>
Ondan sonra saçlarını uzatıyor.
Hı hı.
Ondan sonra tabii biz bazen kızıyoruz da unutuyoruz işte. O zamanki hallerimizi unutuyoruz. Hani sen diyorsun ya 15 yaşındaki hali, 15 yaşındaki halim her gün evdeyiz, beraberiz yani.
Doğru. Tabii.
Babam da diyor ki sen de öyleydin. Unuttun mu?
Tabii.
Hani o zamanlarını diye. Bazen anlayışsız oluyoruz. Yani buradan da oğlumdan özür dilerim yani bu yaptığım şeylerden dolayı.
Hı hı. Evet.
Yani nasip. Hayat bir nasip. İyi insanlarla yolun kesişirse, iyilerle beraber olursan, yani benim en büyük Allah-u Teala'ya şükrüm odur yani.
Hı hı.
Bir dostunu bize yoldaş eyledi. Biz her zaman hayatımız boyunca bütün önemli kararlarımıza danıştık. Onların duasını aldık. Ve hiçbir zaman da yolda bırakmadılar bizi. Ya da başımıza sıkıntılı bir şey gelse de bunun Allah-u Teala'dan geldiğini idrak etmemizi öğrettiler. Niyeti öğrettiler. En baştaki şey niyet zaten. Yani o niyet, en büyük kâr niyet.
Evet.
İnşallah niyetimiz de düzgün olur.
İnşallah.
İnşallah da gençler de vakit geçmeden efendime söyleyeyim kendilerinin için dinlerler. Ben ne yapıyorum, ne ediyorum, nereye gideceğim? Çünkü ömür geçiyor yani. Zaten bir yaştan sonra her şey standart.
Hı hı.
Yani fazla telaşe yapmaya gerek yok. Yani üniversiteyi bitirdin.
Hı hı.
Efendim bir işe başladın. Ben 33 yaşında sigortacı oldum mesela.
Evet.
İdari bilimler okudum, iktisat okudum. 33 yaşında. Şimdi ne yapıyoruz? Sigortacılık yapıyoruz. Onu yapıyoruz. Standart. İş, ev, iş, ev. Ondan sonra zaten malum pandemi.
Evet.
Diğer sosyal aktiviteler de kısıtlandı. İnşallah bu vesileyle de herkes, bütün dünya kurtulur bu musibetten diye de dua edelim. İnşallah. Allah razı olsun, siz de geldiniz, böyle söyleşi yaptınız. Biz de hatırladık eskileri.
Estağfurullah. Evet. Yani tabii siz aslında dediğim gibi kendi yaşınızla, daha doğrusu kendi 15 yaşındaki halinizle yüzleşmiş oldunuz.
Evet.
Masaya baş başa oturdunuz, dertleştiniz bir nevi. Son olarak şimdi 15 yaşındaki haliniz masadan kalkacak, gidecek. Son olarak ne demek istersiniz ona?
Ne demek isterim? Yani birisine bir şey söyleyeceğin zaman efendime söyleyeyim iyi düşün.
Hı hı.
Sen yaptığın hataları başkalarına yapma diye söylerken de iyi düşün. Çünkü bir insan kendi nefsinde yaşamadığı şeyi söylediği zaman zaten tesirsiz oluyor.
Tabii.
Zaten kendi yaşadığın şeyi söyleyince de zaten belki söylemeye bile gerek kalmıyor. Bilmiyorum yani 15 yaşındaki halime ne diyeyim? Allah selamet <laughs> versin diyeyim yani.
Eyvallah. Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Eyvallah.
Hey 15'li 15'li.